Hacı annemi, hacı babamı çok seviyorum. Hürmetler hacı anneciğim. Amin.
Hak razı olsun.
Ben İstanbul Ali Beyköy'den yanından. Bu yola ömür boyu inşallah hizmetçiyiz. Hacı anneciğimin ellerinden hepinizi de öpüyorum inşallah.
Allah razı olsun.
Gediz Dergahı'ndan Birden Çetin.
İzmir Karşıyaka Çiğli Dergahı'ndan <laughs> Nilgün Kaya. Hacı anneciğim sizi çok seviyoruz. Bütün arkadaşlarımı temsilen gelmişimdir. Dualarınızı bekliyoruz hepinize inşallah.
Canım.
Zeynep Çağlar, İzmir Gediz Dergahı'ndan.
Maşallah.
Ben Denizli'den İlknur, Güzel Hacı Anneciğimin dergahından.
Hepimiz Hacı anneciğimin dergahından.
Akbanak dergahından ben Ayşe, Hacı annemi, Hacı babamı çok seviyoruz. Bu nurlu kervandan ayırmasın.
Amin.
Her zaman Hep beraber gelelim
Amin. Amin inşallah. Amin inşallah.
Amin ya.
Amin.
Ben de Kahraman Kazan, Fethiye ablamın dergahında. Ama biz daha şanslıyız bence. Sizi daha çok görmeden seviyoruz.
Veysel Kararı gibi kardeşler.
Tamam, kalkıyoruz.
Tamam, okey.
Allah
Hacı anneciğim, polis
Neyse kendimi de tanıştırayım. Ben de İstanbul Ali Beyköy Sevgi ablamın dergahındayım. İsmim Gül Arslan.
Var, var.
Biz
Devam edelim. Hadi.
Evet.
Ben İzmir Bucak Gediz Meryem'in dergahından ismim Zübeyde Çağlar.
Güzelim.
Yani kız bize söylüyor.
İzmir Gediz Meryem'in dergahından Nur annemin hizmetlisiyim. Rabbim bu yoldan ayırmasın.
Başka kim kaldı?
Ben de Ankara'da Yahya'nın Camcı'nın hanımıyım. Bu kapıda kıtmir olmaya layık olursun inşallah.
Amin. Kim kaldı başka?
Ben de geleceğim.
Evet, ben de Nahide'nin geliniyim.
Ankara'dan Nahide Ulusoy'un geliniyim.
Benim dergahından döndüm.
Hepimiz Hacı annemin evladıyız inşallah. Bu kızlar?
Ben de Seyran Narlıdere dergahındayım. İzmir Narlıdere. Ankara Kahraman Kazan Zehra Hanım'ın dergahındanız. Beş kişiyiz. Songül arkadaşımız rahatsız, kendisi burada yok. Dergahımızı temsilen geldik. Hepimiz.
Maşallah. Başka kaldı mı? Başka var mı? Yok. Gruba atacağım inşallah. Tamam. Size çekeyim.
Amin inşallah. Gruba
Ama şu abla tanı.
Hacı anneciğim. Hacı anneciğim çok ısrar ediyor polis dağılın diye, polis var.
Yeni derviş.
Dağılın.
Sen de tanış.
Ben Konya'dan Gülcan Mercan, dergahımı bilmiyorum. Mekke dergahından annemin arkasından.
En torpilli Hacı anneciğim, Kabe'den en torpilli.
Hacı anneciğim.
Allah devamını getirsin.
Hacı, senden bekliyoruz Hacı anneciğim. Sizden bekliyoruz.
Ben de bu yolun hizmetçisi Kıtmir'i.
Biz de Hacı annemin evlatları.
Bizi yol arkadaşı ettiğiniz için. Allah iki cihanda ayırmasın.
Amin.
Birlik, beraberlik, dirlik, güzellik versin.
Amin.
Yoldan bu güzel kervanda daim ebedi eylesin.
Amin inşallah.
Güzelliğimizi, düzenliğimizi daim eylesin.
Amin inşallah.
Artırsın, eksiltmesin.
Amin. İnşallah. Amin. Biz de bu yılın kıtmiriyiz Hacı anneciğim.
Evet.